Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün sarma, dolma böyle karışık yaptım. Çok lezzetli oldu. Yapımına geçelim. Ben bugün karışık sarma dolma yapacağım. Yarım lahanam var. Birkaç tane patlıcanım var. 3 var soğan var. Yaprağım da var. Torunlarım lahana yemiyorlar. Onlara sarma saracağım. Böyle sonra bir çizik atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları hepsi haşlayacağım şimdi. Ben yapraklarımı hepsi böyle haşladım. Şimdi içini hazırlayacağım. Ben her zaman dolma veya sarma içini haşlıyorum. Ben kavuruyorum, pişiriyorum. Ben bugün böyle zeytinyağlı yapacağım. Pirinç ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Pirincimi yıkadım. Bir kase bulgur ekleyelim. Yıkadım onu da. Soğan ekleyelim. Maydanoz ekleyelim. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekleyelim. Baharat ekleyelim. Sumak, pul biber, toz biber, karabiber, kimyon. Bir çay bardağı zeytinyağı ekleyelim. Bir çay bardağından daha az çiçek yağı ekliyorum. Bunu karıştırıp hazırlayacağım. Ben şimdi saracağım.
Tenceremin altı biraz incedir dedim yapışmasın. Ben bir yaprak böyle lahana koydum içine. Torunlarım lahana sevmiyorlar. Onlara yaprak saracağım. Karışık yapacağım bugün. Ben şimdi hepsi sarıp hazırlayacağım. Ben sarmamı da dolmamı da böyle hazırladım. Böyle salçalı sos, biraz tuz attım, biraz salça. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi pişmeye bırakacağım. Tam kaynasın. Kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Sarma dolmamız da pişti. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.